Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar İnternet Cafe Simulator oynayacağız. İnternet Cafe Simulator'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Az önce arkadaşlar bir dakika şu telefonu sessiz alayım. İşte ne diyorduk lan? Ha, sabahleyin video çektim. Sabahleyin bundan bir 10-15 dakika önce video çektim. Girdim montajlama programı, şunu burada başlatalım aynen. Ya girdim montajlama programına, videodan ses çıkmıyor. Ancak sadece bilgisayar sesini almış. OBS'te girdim, mikrofonumu yani kulaklıkla işte mikrofon tanımamış. Çok sinir etti beni o bugün. İşte bakalım, çekemedim de dün videoyu. Bugün inşallah geliyordur, eğer gelmiyorsa var ya. Allah Allah, neyse. Bunun mouse'u niye dönmüyor ya? Böyle oyunun mucitlerine ya. Evet arkadaşlar, neyse bir karnımızı doyuralım. İnternet kafemize devam edeceğiz. DF Simulator'da bir daha oynamayacağım. O lanet oyunu. Çok zor oyun arkadaşlar. Yani zor mudur nedir bilmiyorum, anlamadım. Ya diyor ki bana DF Told Most bir yerden git bir şey çal diyor. Ben adamın yerini bilmiyorum ki. Satın al diyor. Pardon, satın al diyor. Adamın yerini bilmiyorum. Adam bana git bir şeyler satın al diyor ya. Oynamayacağım oyunu, sileceğim yani arkadaşlar, kusura bakmayın ama oyunu oynamayacağım. Çok sinir etti beni oyun bugün. Atmayacağım o videoyu tabii de çok sinir etti. Sen de bakıyorsun lan, döveceğim seni de, bekle ya. Ya burayı da kim batırdı abi, bak döveceğim. Pezevenk git şerefsiz. <laughs> Allah Allah. Sen de aşağı düş hemen. Ne varsa artık aşağıda. Çok sinir oldum arkadaşlar, neyse kusura bakmayın. Atıyoruz abi, bugün internet kafeyi yapıyoruz. Sıkıntı yok. İnternet kafeye verdiğim para da haram zıkkım olsun. Boğazlarında kalsın inşallah. Yok boktan boyun yapmışlar yani. Hiç kusura bakmasınlar abi. Haram derim o parayı. Sen düzgün bir oyun yapmazsan öyle. Öyle kafana göre dandik mandik bir oyun yaparsan böyle olur tabi. Mining sistemlerimiz duruyor dostlar burada. Bak yine gitti, ışıkları açtı değil mi? Ya abi şerefsiz misin? Niye sen ışıklarımı kendinden açıyorsun ya? Elektrik faturası çok geliyor bu şeyler yüzünden. Bak orayı da alamamışız zaten. Yok kapat ya. Ya bu oyunda bak oynama yani, oynama diyor. Diyor ki beni oynama diyor ya resmen. Allah Allah arkadaşlar, bir YouTuber olamadık ya. Bize bir abone olun da ya dostlar. Bak yine buga girdi. Ben bunların yapacağı oyunu, böyle oyun mu olur ya? Bu nasıl oyun oğlum ya? Hay anasını, aç şurayı, aç dur ya. E'ye basıyormuşuz. Neyse hemen mininglerimizi de açalım abi. Oh. 3.69 güzel. Tamam, mining de basalım, beni deli edecek yoksa. Gelin birader. <clears throat> Odaklanmadan abi bir bilgisayar takılalım.
Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir tane dayı geldi. Dayı ödemezsen ağzını burnunu kırıyoruz biliyorsun bu arada, bilmiyorsundur belki de kırarız yani, hayırdır. Hayır diyor bana ne. Dur nasıl çıkacağız buradan? Adam gidiyor. Ne yapıyorsun lan, para ödeyeceğim mi? Bir yaz. Oğlum 10 centlik ne oynadın ki lan? Açık bırakmış bir de klavyeyi de ters çevirmiş. İbne 10 centlik ne oynadın ki? Bilgisayarın içine etmişsin. Bu ne oğlum? Abi bir şey diyeceğim. Herife bak ya. İbne 10 centlik bir şey oynadı, bilgisayarın içine etti bıraktı masanın ya. Bu oyun geri zekalı bak, cidden geri zekalı lan, koydum ya. Kasayı da bozmuş. İbne ne oynadı acaba ya? Döveceğim onu, döverdim de. Şu monitörü de ben de... Ha monitör hala olmadı diyor ya. Ya mal mı bu ya? Ya bunu da oynamayacağım desem o çekecek bir oyun kalmıyor ya. Zaten arkadaşlar ben bu oyunu normalde oynamaya girmiyorum. Böyle dandik oyunları ben oynamam. Ben R'ymiş lan. Ha. Ben GTA 5 falan giriyorum full arkadaşlar. Buna girmem ya. Bunu YouTube'a çekmek için çekiyorum yani. Yoksa bu sinir eder beni. Kapıyı da örtek de. Neredeydik en son, bilgisayardaydık. Yeni bile bilgisayar mı alsak? Bence oyun makinesi alalım abi. Bilgisayarın kurulumu çok zor ya. Ne diyor eleman? Burayı önermiyorum. Ha İbne ne yaptın ki? 10 centlik ne yapmış olabilirsin ki? Kuruş lan, 10 kuruşluk ne yaptın sen de? 0,1 dolar verdin ya. Sen abla geliyor. Para ödüyorum ve oturuyorum fakat bilgisayardan zorla çıkmamı söylüyorlar. Lan nerede? Burada uzun süre kalamam çünkü biraz soğuk. Lan neresi soğuk? Şeyi takmadık ki yani. Oğlum bak bilgisayarı bozup çıkıyorlar abla. Oğlum bak. Abla şerefsiz, bilgisayarı bozdun değil mi burada? Bak bilgisayarı bozdu ya. Gerizekalı mısınız abi siz? Siz gerizekalı mısınız ya? Ya bilgisayarın yerini bozuyorlar, ikide bir oynayamıyorlar ya. Ya böyle iş mi olur abi ya? Yok kapalıyız, yürü git ya. Ananı polis geliyor lan. Lan oğlum mal mısın ya?
Ha. Abi bilgisayarın yerini bozdular. Niye bu böyle yapıyorlar bunlar ya? Gerizekalı oğlum bunlar. Önümden aldı diyor bir de ya. Kadına bak ya. Klavye bozuk diyor. Klavye klavye oğlum işte ne? Oğlum bak koltuğu aldı ya gerizekalı. Arkadaşlar ben böyle bir şey... Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Bak. Yine bozuldu ya. Yine bozuldu arkadaşlar. Ben bu oyunu bunu da sileceğim abi. <laughs> Böyle bir şey olmaz ya. Ya şu pezevengin burada ne işi var? Aman. Ya bilgisayarı önümden aldı diyor. Ne yaptım? Nasıl önden aldım ben seni? Nasıl önden almış olabilirim ki? Kayıtta da var ya zaten. Bak yine ters koyacak klavye ya. Bence o pervaneden dolayı öyle oluyor ya, var ya. Büyük ihtimal yani. Büyük ihtimal bak monitörü de çok uyuz oluyorum. Olmuyor monitör. Evet tamam. Şimdi bir tane oyun konsolu bırakacağım arkadaşlar ya. Kaç dakika? 7 dakikamız var. Tamam sıkıntı yok. Ne diyor? Abi karıya bak, bilgisayarımdan aldı diyor ya. Gittim dövdüm onu. Bilgisayarı falan önümden almadım ben. 0 dolar ödedi. Faturalara bak, faturalara kaç lira? Para etmiyor ki. Tamam bunu öde. Alacak para kalmadı bu arada. <clears throat> Arkadaşlar bir şey alacak paramız kalmadı ve batırdık dükkanı. Aç şunu abi aç. Saatimiz kaç? 14. Müşteri gelmesini bekleyeceğiz. Hatta elimize sopalı bir bakayım, izleyeceğim abi. Bilgisayarı bozuyor mu bozmuyor mu izleyeceğim şimdi. Buyurun buyurun efendim. Mining'i de açalım dur. Nerede abi? Sıcaklık ölçer. Burası sıcak diyor ya. Buraya azıcık bir pervane takalım dur. Ya pervane takmadan önce çok merak ediyorum. O bilgisayarı nasıl önden alıyorum ben onu çok izleyeceğim onu. Döveceğim hatta burada. Ver şunu. Ya bak. Bak bilgisayarın işini etti gidiyor ya.
Ne oldu oğlum? Ne yapıyorsun lan? Bilgisayarın işini etti değil mi? Bak abi arkadaşlar niye böyle oluyor? Bunun sebebini bana yazar mısınız? Para gelmiyor, hiçbir şey olmuyor. Bu nasıl oyun ya? Bu nasıl oyun abi? Şu masayı sat abi. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Git ya. Vay aşağı düştü. Mal beyinli. Geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bunu da sileceğim. Bu oyunu da oynamayacağım. Buna verdiğim para da haram zıkkım olsun. Yani bu nedir abi? Bu böyle bir oyun olmaz. Neyse görüşmek üzere. Like atın videoya. Ne bileyim bir şeyler yapın. Hadi bay bay ya.